Bir gelişi vardı, birde bir bakışı, gözlerini alamadı benden. Gözlerimi kırpamadım senden. Anlamı çok muydu sevdiğim? Senin yerin farklıydı ta ki beni bırakıp gidene kadar. Yine de yerin ayrı bir yerde. Sana sözüm sözdü, yalnızlıklar sevdiğim için. Doğrusu da seni sevdiğim için. Ağlama yüreğim. Bir gelişi vardı, birde bir bakışı, gözlerini alamadı benden, gözlerimi kırpamadım senden. Anlamı çok muydu sevdiğim? Senin yerin farklıydı ta ki beni bırakıp gidene kadar. Yine de yerin ayrı bir yerde de. Sana sözüm sözdü, yalnızlıklar sevdiğim için. Çok yorgun olsam bile ama gerçekleştirmem gereken hayallerim var. Pes etmenin zamanı değil ve pes etmek bana yakışmaz. Pes edecek insan değilim. Ne babalar ne baba yiğitler geldi, ne zenginler ne fakirler geldi. Hepsinde tek derdi hayalleriydi. Az ve öz olsun ama hayallerim gerçek olsun isterim.